Duran abi kusura bakma, abim haklı.
Oğlum neyine haklı neyine? İki kelime söyle bana.
Ya Duran abi beni arada bırakma. Abim bu konuda haklı. Adam gittikten sonra yayık ayran gibisin. Bir sağa bir sola. Ondan sonra burada da rüzgardasın abi. Ya adam senin kötülüğünü istemiyor ki. Birazcık sabretsin beklesin diyor.
Oğlum kaşarlık yapma. Abimden korkuyorsun diye bizi eksiye düşürüyorsun. Burada adaletsiz biri varsa o da abimdir. Semtte yazılmadığı karı kız kalmadı. Oh be ne güzel, komşu kızı kardeştir, kaldır kaldır yerleştir. Biz yazılınca da sözlüğe kaldırıyor. Ben birine sevdalandım kardeşim. Seviyorum dediğim bir kere söz ağızdan çıktı, mevzu bitmiştir.
İmparator Neron yaktıysa Roma'yı ben de sevgilim için yakarım dünyayı diyorsun.
Aynen öyle kardeşim, yakarım dünyayı.
Abi sen sigara bile yakamazsın. Hadi eyvallah, tavuklar bunlar olmasın.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Şekil yapmayacaksınız oğlum, şekil yapmayacaksınız. Benim adım Balatlı Duran. Ben kafama koyduğumu yaparım aga. Alo, Hamdi ne haber? Semte bir uzasana kardeşim be. Ulan beş dakika be, bir kedi alıp geleceğiz. İyi tamam hadi bekliyorum. İnsan ceylanını başkasının elinde mındar eder mi? Etmez. Lan! Sokacağım topunuzu, hadi gidin başka yerde oynayın hadi.
Hadi enişte seni de görelim hadi. Ama baba var, ayıp olur. Müsaadenle baba. Hadi oğlum siz de kalkın hadi. Hadi. Hadi.
Taktın mı?
Taktım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Senin de gayet güzel olmuş saçların.
Teşekkürler.
Küpelerimizi de düzelt.
Kızlar ben bir lavaboya gidiyorum.
Elmas, kız. Hadi kız, kaynanan bekliyor.
Ya anne bu soluk yüzle mi çıkayım insanların karşısına? Müsaade et de makyajımı tazeleyeyim.
Onlar senin kaşına gözüne kurban olsunlar. Hadi çabuk çabuk.
Tamam tamam. Alo. Duran neredesin? Kına geldi sen gelmedin.
Yavrum beş dakikaya oradayım. Kına gelsene yazar. Ben seni kınadan ne çeker alırım. Hiç fark etmez. Aşkım erkek tarafı ön taraftaydı değil mi? Şimdi şaşırmayalım. Üstümüzde emanet yok. Anlatabiliyor muyum?
Önde önde merak etme. Erkekler kadınlar tarafına giremez. Hem korkma ben seni korurum güzel ağzım.
Lan ne korkacağım? Korkan adam gelir mi oraya? Ben şimdi bir tatsızlık çıksın istemiyorum yani. Sonuçta onlar da bir aile. Anne, baba, abi yani. Anlatabiliyor muyum?
Alo.
Alo.
Duran. Alo.
Az siktir. Kontör bitti. Hamdi telefonu versene.
Dur be abi dur, şarjı az. Abone arayacak, ne yapıyorsun sen ya? Bana yakın dedin, geldiğimiz yere bak ya. Vallahi bilseydim pasaportumu yanımda alırdım.
Hamdi sus. Kız zaten elden gidiyor. Oğlum yirmi yaş büyük herife veriyorlar paralar diye. Delirtme beni ha. Allah'ıma korsan takside ihbar ederim seni. Sus.
Abi niye vuruyorsun bana ya?
Varırım lan. Sabahtan beri nereye gidiyoruz abi? Nereye gidiyoruz abi? Yeter be. Sen aşkın ne demek olduğunu biliyor musun Hamdi?
Ya ben nerede olduğumu bilmiyorum. Aşkı nereden bileyim ya? Beş dakikalık yol dedin, kedi alacağız dedim. Biz nereye geldik?
Psikolojim bozuk oğlum. Çok kötü günler geçiriyorum ya.
Ya geçiriyorsun da bize de geçiriyorsun abi ya. Ayrıca o tokat mokat olay hiç hoş değil yani. Biz seni sevdiğimizden dolayı geldik. Semtimizin abisisin diye.
Özür dilerim canım kardeşim. Vallahi kendimde değilim. Kusura bakma.
Ha vurun kırın, özür dilerim kendimde değildim. Kimdendin sen, kimdendin?
Aha buyur. Bu kadar sıkıntı yetmiyormuş gibi bir de Gürkan abim arıyor ya. Ben bu telefonu nasıl açayım şimdi ya?